Günaydınlar. Hayırlı, nurlu sabahlar diliyorum. Sabahın çok erken saati, daha karanlık. Ondan dolayı biraz yavaş konuşuyorum. Bu ev duvarları çok ince. Herkes uyansın istemiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir sabah kahvesinde günaydınlar diliyorum. Aslında dün bir video çekmiştim ama videoyu saatinde şey yaptığım halde bazen saati önceden ayarlayabiliyorsunuz. O saatte otomatik olarak devreye giriyor ama bir problem olmuş, bilmiyorum nedir. Videoyu da <laughs> bulamadığım saatinde de yayınlanmamış. Ondan dolayı sabahın erkeninden size bu videoyu çekiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle gözümü açıp sıcak bir kahve kokusuyla dolunca ev inanın çok hoşuma gidiyor. Şimdi biliyorsunuz dün değil evvelsi gün bir vlog çekmiştim. Bir YouTuber için üzüldüğümü söylemiştim. Bakacağım kim oldu, buna sebep olan kim diye. Evet, dün buldum bunu. Ama çok az bir saat vardı. Akşama doğruydu. Çünkü gündüz işim vardı. Evet, anladım kim olduğunu. Gereksiz bir şey. İnsanlar üzerinde her gün tepinilmesi, insanlara böyle birebir hedef seçip birebir böyle isimleriyle, yaptıklarıyla veyahut da ne bileyim ben ağır sözlerle itham etmek hiç güzel bir şey değil. Çünkü bunun kimseye bir yararı yok. İnsanlar böyle de bu kadar böyle alenen ve alenen ve üst üste hedef alınmamalı. Sebebi de şu, çünkü hiç kimsenin sağlığına iyi gelmez. Üstelik iyi de bir şey değil. Yani bu kadar böyle biz burada dediğim gibi her zaman savaş da yapmıyoruz. Kimse kimsenin düşmanı da değil. Ondan dolayı bunlar yani çok basit işler bana göre. Hani insanın hırsını, insanın problemlerini, insanın bazı şeylerini halledemediği zaman hayatında dışarıya karşı olan hırçınlıkları, dışarıya karşı olan atakları olarak niteliyorum. Tasvip etmiyorum. Hepimiz belirli yaşlarda insanlarız. Aslında hani evet genç genç falan diyoruz ama herkes aslında olgun yaşlarda. Gençlik yaşı 13 ile 19 yaşındadır. En genç yaşlar, teenager dedikleri yabancılarında 13 ve 19 arasındadır. Ondan sonra gençlik, işte orta yaş, yaşlılık falan olarak söylenir. Ondan dolayı burada da herkes olgun yaşlarda.
Buna rağmen insanlar konuşurken, insanlar birbirine hitap ederken tabii ki görülen eğer ki yanlış şeyler varsa konuşulabilir. Ama bunlar böyle enteresan lakaplar takılarak, insanları bazı sıfatlar takarak aşağılamak olarak olmamalı. Yani hepimiz vloglar yapıyoruz ama daha nazikçe olayları anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa hepimiz böyle amiyane şeyler söyleyerek nobran nobran konuşursak bu iş olmaz. Bu iş, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu hani mahkemeler falan, onları bir kenara bırakalım da onlar fasafiso işler de. Esas ne biliyor musunuz? İnsanların sağlığını kaybetmesi. Çünkü burada öyle insanlar var ki çok böyle acımasızca, yani her şeyin bir kibar yoluyla anlatmak, her şeyi bir sakinlikle anlatabilmek. Bakın şimdi bir bu ses tonu var, bir de böyle acayip, bir böyle sakin anlatmak var, bir de böyle sinirlenerek, bir böyle küfür ederek anlatmak var, bir de böyle insanın sorununu, problemini anlatabilmesi var. Şimdi herkes herkesi çekmek zorunda değil. Herkes herkesin her türlü insanın burada kendine göre ortalığı tasvir etmesine de gerek yok. Olmaz böyle bir şey. Yani herkes haddini bilmeli bence. Hepimiz, sadece bazıları değil, hepimiz haddimizi bilmeliyiz. Bu nedir? Bu lakaplar, bu şeyler, bu küfürler, bu insanlara hakaretler. Yani hoş olarak karşılamıyorum. Benimle de ilgili bir sürü vlog çekilmiş, canlı yapılmış. Tabii ben bunu araştırırken gördüm. İlk bir tane söylemişlerdi bundan 10-15 gün önce, işte bir kanal seni konuşuyor falan diye. Dedim boş verin ya, konuşsunlar. Bundan sonra o şeyleri gerçekten dalmak istemiyorum. Zaman zaman da size de söylüyorum zaten. Ama şimdi bir baktım ki hemen hemen her canlıda konuşulmuşum. Bunu üstünde durmak istemiyorum çünkü lafa bakarım laf mı diye, değil mi? Yani bir de bakarım ki onu konuşan adam mı diye. Ondan dolayı şey yapmak istemiyorum. Yani bunu işlemek istemiyorum. Önemsemediğim insanlar yaptığı zaman ben çok üstünde durmam.
Eğer ki bir kere de kendimi anlatmışsam, düşüncelerimi anlatmışsam ve herkes beni anlamışsa artık kalkıp da çünkü sesim dinletilmiş, efendim çok çeşitli pis kelimeler kullanılmış. Ama benim millete tavsiyem şu: ben bunların yaşındayken değerli takipçilerim 33 bin fitte uçuyordum. Kelle koltukta. İstikbalimi yapmak için ekiyordum bugünleri biçmek için. İhtiyacım da yoktu. Çalışmayabilirdim de, bunları size anlatmıştım zaten. Şimdi ben buradaki bu işsiz güçsüzlere diyorum ki kalkın, başkalarına saldıracağınıza, başkalarına laf yetiştireceğinize kalkın, çalışın. Hem sinirleriniz daha iyi olur hem de ileride belki bir emeklilik sahibi olabilirsiniz. Ve onun için de gerçi bundan sonra ne kadarını yapabilirsiniz onu bilmiyorum. Bunlarla uğraşın. Yani burada ona buna laf yetiştireceğinize, ona buna tenkit edeceğinize, ona buna küfür edeceğinize, ona buna efendim işte çeşitli lakaplar takacağınıza bence bu işsiz güçsüz YouTuber'lar kalksınlar, kalksınlar, çalışsınlar ve hayatlarını burada başkalarına saldırarak, takipçilere işte ben de şuyum, ben de buyum, ben böyleyim deyip ondan bundan medet umarak hayatlarını geçireceklerine çalışırlarsa hem yorulurlar, bu kadar böyle halleri kalmaz. Ve alın teri tabii ki zamanında insanın parasını alması değil mi? Burada mesela takipçilerin para göndermesi, özellikle yurt dışındakilerin. Bunlarla hayat geçmez. Yani insanın belirli bir geliri olması lazım, sabit bir geliri olması lazım değil mi? İş ne olursa olsun insan aylığını bilmeli ve ona göre ayağını yorganına uzatmalı. O zaman sinirlenecek zaman da çok olmaz. Sinirlenilmeye de çok mahal olmaz. Neden? Çünkü para geliyordur. Evet, tabii ki bugünkü çalışma şartlarında o para, asgari ücret belki yetersiz gibi gözükse de Allah onun bereketini verir. Tabii ki daha çok alsın inşallah herkes. Ben öyle temenni ediyorum. Allah onun bereketini verir. O arada alın teri de çünkü başka bir şey. Allah katında çok önemli çalışmak. Bence o zaman ona buna saldırılmaz. Gereksiz şeyler.
Anlıyorum, insanlar boşta oldukları zaman tabii ki daha çok sararlar kafaya, daha çok saldırırlar, daha çok böyle başkalarına laf söylerler ama hoş şeyler değil bunlar. Özellikle birilerinin birileri arasında olan problemlere karşı birini savunmak, ötekini yermek, olayları basit işler. İki kişi arasında olan şey üçüncüye ne düşer herkes biliyor. Onun için ben bunu kısaca söylemek istedim. Neyse, hani bir de istikrarlı olunsa o kadar methedilen kişiyi de ondan sonra aynı şeyleri, aynı kelimeleri diğerine de kullanmak, onu da aynı şeye indirmek, bunlar çok basit işler ya. Bunlarla niye uğraşılır? Ne gerek var? Ne gerek var böyle insanların? Yani bir kere kimden izin alınır? Bakın, bir başkasının şeyini izletmek, bunlar hiç normal şeyler değil. Ve iyi şeyler de değil. Yani kimden izin alınmıştır mesela? Bugüne kadar hiç gördünüz mü burada ben birinin sesini dinlediğim? Hayır. Çünkü o kişinin bir izni var mı? Bu ses dinletmek, yani bir isim kullanmak falan da değil. Veyahut da ne bileyim ben işte amiyane laflar söylemek. Ha, söylerler, söylerler. Ama dediğim gibi şimdi ben bir şeyi kapattığım zaman dikkat ederseniz mesela bu benimle ilgili, benimle uğraşmış hep böyle her gün, neyse benim üzerimden kazandığı para başımın gözümün sadakası olsun, haram da etmiyorum. Başımın gözümün sadakası olsun, beni Allah kazalardan belalardan korusun. Hani öyle ağır laflar kullanmayacağım, işte hastane parası olsun, işte burnundan, öyle değil, benim başımın gözümün sadakası olmuş. Çok konuşulmuşum. Bu demektir ki bir insan çok konuşuluyorsa çok önemseniyordur. Arada bir insanlar birileri hakkında burada yorum yapabilirler. Hepimiz gibi, ama ne yapıyoruz? Geçip gidiyoruz. Aynı yerde plak gibi takılmıyoruz. Bu insanın takıntılı olduğunu gösterir. Bu o insana çok önem verdiğini gösterir. Şimdi ben önem verseydim çok daha başka türlü konuşurdum. Veya günlerce, günlerdir bana söyledikleri zaman döner cevap verirdim. Arkadaşım, finish, finito, bitti, o defter kapandı, sen başka sularda yüz. Çünkü benim hiçbir ilgim yok. Yani kendi kendine insan, değerli takipçilerim, düşünebiliyor musunuz? Birini ele alıyorsunuz, konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, karşıdan cevap yok. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, karşıdan, ne kadar ağır bir şeydir bu. Yani şimdi bunu niye burada bugün konuşuyorum? Çünkü Bir YouTuber'ın olayından bir üzüntülü bir gece, bir sinir krizi geçirmesinden dolayı döndüm baktım. Benimle o kişi ne kadar uğraşmış günlerce. Hay Allah'ım ya Rabbim, bu kadar insan kendini basit yere düşürür mü ya? Gerçekten diyorum. İnsan yürür gider. Ama şimdi tabii bir de başka bir hayat yoksa, başka bir meşgale yoksa, başka bir sosyal hayat yoksa, bir iş hayatı yoksa insanın, bir çevre yoksa tabii ki buradakilere sarar. Ama ben tavsiye etmiyorum. Kendi bilir herkes. Herkesin ne yaptıklarını tenkit eden kendinin hep aynı şeyi ve geçmişte ne kadar takılı, takıntılı kaldığı yazık. Yani hani çok önemsiz. Üstelik benimle uğraşılacağına kendisi hakkında çok şeyler yazılmış. Bir yazan kanal var, neler yazmış. Bence onlara dönüp baksa. Ama bazen de böyle çok acıttığı zaman, bazen böyle insanların hakkında çok kötü kelimeler kullanıldığı zaman onun hakkında da çok kötü kelimeler kullanılmış. Neler yazılmış. Ve o zaman herhalde acıttı onu. Ben çok acıtır konuşmadığım için dedi ki ben bunu dolayayım. Hani diğerlerini görmedim, görmüyorum, bilmiyorum ayaklarından. Ki kendisi paratoner gibi herkesin sadece vloglarından değil bir de yorumları da biliyor. Yani yorumlara kadar okuyor. Ne kadar insanın boş zamanı olması lazım değil mi? Kalkın işsiz güçsüz YouTuber'lar. Kalkın çalışın. Alın terinizi kazanın. Onunla bununla uğraşacağınıza insan önce ahkam kesmek için önce kendini halletmeli, kendi işlerini halletmeli, kendi hayatını düzene koymalı. Sonra başkasıyla uğraşmalı. Yani ben çalıştığım zaman hiç etrafı gözüm görmezdi. Kimseye laf yetiştirecek zaman bulamazdım. Çünkü yoruluyordum. Ona göre gözüm etrafı hiç görmüyordu. Yani sizin bana laf yetiştirmeniz için, sizin bana laf söyleyebilmeniz için benim gibi önce 33 bin fitte uçacaksınız. Tamam mı? Ekeceksiniz yani. Sonra da bugünlerde oturup böyle hiçbir şeye tenezzül etmeden günde bir vlog çekerek hayatınıza, keyfinize bakacaksınız. Yani insan nasıl haddini bilmez? Nasıl başkası hakkında böyle fütursuzca konuşabilir? Onu da herkes o ismi neyse ona göre o ismi o kişiye takar. Benim söylememe gerek bile olmaz. Ama benim gördüğüm buradaki paralar için, işte burada birazcık ben buyum, oyum diyebilmek için Böyle zavallılar maalesef kendilerinden üstün gördükleri insana takarlar bakın. Alttakiyle uğraşmazlar. Kendilerinden altta gördükleri insanlarla uğraşmazlar. Bir de bu tipler genelde böyle kendilerine laf söyleyebilecek insanlarla dost olurlar. Çünkü karşıdan o kendilerini kötü olarak, şimdi başkalarına atak yaptığınız zaman, küfür ettiğiniz zaman onun kötü bir şey olduğunu biliyorsunuz ya, o karşıdaki küfürbazla ona etmesin diye böyle bir araya gelmeye çalışırlar. Ama bence yalnız biri, yalnız olmasa, insanların bakın etrafında, evlerinde birilerinin olması da yalnız olmadığı anlamına gelmez. Bazen insan kendi dünyasında kendinle çok çatışır. Yani işte bazen insan hani böyle yalnız kaldığınız zaman kendinizle de ilgili düşünceler yaparsınız. Bakıyor herhalde kendisi ve kendinde belki de bir aşağılık duygusu ve kompleks görüyor kesinlikle ki devamlı devamlı belirli kişilere ataklar yapmaya çalışıyor. Devamlı yaparak da böyle kendini rahatlatıyor herhalde. Başka içinden geçenleri istediklerini söyleyemediği için. Ve üzücü aslında. Benim tavsiyem kalkın, çalışın, çalışın, çalışın. Yoksa bu pahalılıkta, bu ekonomi bozukluğunda bir müddet sonra çok büyük hüsranlara uğrar insan. Ondan dolayı çünkü çok fena şekilde bir şey geliyor. Yani biz daha en kötüsünü yaşamadık şu anda ekonomi olarak. Ondan dolayı gerek yok. Herkes ne yiyeceğine, ne içeceğine bakmalı. Hepimiz için geçerli. Ama neticede bizim gene de az da olsa zengin değiliz ama bir bizi idare edecek bir şeylerimiz var ya Rabbi şükür, değil mi? Belki de ondan böyle takanaklı değiliz. Belki de ondan böyle kompleksli değiliz. Belki ondan dolayı böyle insanlara devamlı sarıp kişiler etrafında dönmüyoruz. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Yazan bir kanal çok kötü şeyler yazmış. Dilerim ki bence beni bir kenara koyup o tarafa, ama canın da isteyip rahatlatıyorsa seni daha da konuşabilirsin. Yayın da yapabilirsin sesinle ilgili. Çünkü biliyorum kolay değil işin. Ondan dolayı hoş görüyorum. Ve üzülüyorum ve acıyorum. Onun için Ancak bunu söylemek istiyorum. Kendilerini genel olarak şimdi konuşayım bir de. Kendilerini kepaze ediyorlar. Birçok YouTuber sırf para için yapmadıkları rezillik, konuşmadıkları özel kalmıyor. Ne kadar itici, ne kadar ve birçoğunun eşi var ve adamlar hiç bakmıyor bu kadınlar nasıl rezil oluyor ortalıkta diye. Para tabii bu yani başka bir şey. Ondan dolayı ben üzüntü duyuyorum bunlar için. Ancak bakarım, gülerim, geçerim. Çünkü bir insana istediğiniz kadar küfür edin, istediğiniz kadar onu aşağılamaya çalışın. Ancak kendinizi aşağılarsınız. Çünkü bence yine de bu YouTube işlerine yan iş yapın. Kendinize bir işler edinin. Gidin ekmek parası kazanın. Milletle uğraşacağınıza. Şahsen ben bir işsiz güçsüz olsam inanın başkasına laf söylemeye utanırım. Utanırım. Söyleyemem. Akıl olarak, duygu olarak utanırım, akıl olarak da zaten söylemem demezler mi adama? Sen bir kendine baksana diye, değil mi? Ne acıdır bu. Evet değerli takipçilerim, hem bunları söylemek istedim bu sabah, hem sizlerle bir sabah sakin bir sohbet etmek istedim. Sakinliğe ihtiyacınız var. Bu kadar gürültü, bu kadar patırtı, bu kadar küfür, bu kadar şey. Tabii ki hepiniz biliyorum ki çığırınızdan çıkıyorsunuz. Aman dikkat edin, bu salgın size de yapışmasın. Sizler çünkü bakıyorum yazılarınızla çok nezih insanlarsınız. Yazdığınız bazı şeylerle aileleriniz, çoluklarınız, çocuklarınız ve torunlarınızdan bahsediyorsunuz. Ondan dolayı inşallah bu çirkin salgın sizlere de ulaşmaz. Buradaki bu kötülük, bu terbiyesizlik. Ondan dolayı hepinizi çok seviyorum. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Allah gönlünüzde ne varsa hep onları versin.